Ve ondan sonra Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir devlettir. Osmanlı hikayesi nasıl buldun? Çok güzeldi.
Çok güzel.
Ama tabii sadece Osmanlı İmparatorluğu değil. Şimdi
Ne?
burada Gazneliler, Selçuklular, Ertuğrullar ve bin tane bir sürü Türk devleti var. Hatta günümüzde Turan'ın bile kurulması bekleniyor.
Yok artık.
Ve ondan sonra bugün de 30 Temmuz Büyük Taarruz günü. Şimdi
Büyük taarruz da neydi?
Mustafa Kemal Atatürk'le ve milletimizle kazanılmış büyük bir zaferdir. Şimdi
O zaman onlar Türkler kazandığına göre Türkler onlardan daha güçlüdür.
aslında pek sayılmaz.
Ne?
Şimdi
Ne?
evet, bu savaşta bizim sadece 10 tane çok az tankımız var. Onlarda ise daha fazla var. Bu savaşta sence nasıl kazanıldı? Şimdi
Aa, silahlarla mı?
tabii ki de cevap yanlış. Bu savaş Mustafa Kemal Atatürk'ün zekasıyla ve halkımızın inancıyla kazanılmıştır. Şimdi
O zaman Türk halkı çok cesur biridir.
evet. Neyse benim şimdi gitmem lazım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Seni sevdim Trabzon.
Tamam. Ben bu kitabı da okurum.
Tamam. İşin bitince geri buraya gelip bana vermeyi unutma.
Tamamdır. Denemeler. Şunu şuraya koyalım. Şimdi ondan sonra <gasps> video kapanmış. Bu ne ya?
Bu ne ya?
Boş ver. Yapımcılar. Yasin. Yapımcı Yasin. Seslendirmen Yasin. Kindr jardın frankli. Miraç. Ondan sonra Frank. Yasin. Ali. Yasin. Parmağım gitti.
Bitti.
Bitti de bitti.
Şimdi.
Dafneli Çavuş'un.
Şimdi.
Ha bir de 30 tarih
30 Temmuz.
30 Temmuz
Büyük Taarruz Bayramımız kutlu olsun.
Büyük Taarruz Bayramımız kutlu olsun.
Hadi bay bay.
Hadi hadi güle güle görüşürüz.
Video bitti, daha ne bekliyor? Madem kimse izlemiyor. Gelmiş dans videosu. Din di di din di.